Dediğim anlıyorum lütfen.
Ee, bakıyorum.
Bunu.
Bu on T L.
Tamam.
Bunu nereden aldın?
Şuradan orada.
O da on beş T L.
Ha, bu da on beş T L.
Ben de tamamdım.
Ee,
Toplam?
Toplam ne tuttu?
hmm, yirmi beş T L.
Evet.
Hı.
yirmi beş T L.
Buyurun, üstü kalsın.
Yok kalmasın, daha az var şurada.
Yok, üstü, üstü kalsın, sen ne diyeceğim ben?
Kaç para vermen gerekiyordu para üstü verecek olsan?
Ee, yüzden yirmi beş çıkarıp ama şimdi
Hesap makinen var, onunla hesapla. yüz eksi yirmi beş yap hemen.
Poşet vereceksin yirmi beş kuruş poşet parası.
nereden siliniyor?
C'ye bas.
Kolay gelsin. Benim dün sana bir tane kaldı borcum değil mi?
Oldu muydu?
Galiba kaldı.
Almış.
Kaldı.
Şey, ee,
yetmiş beş.
Hı hı.
O montu kaldı.
Tuborglardan yok, ne vereyim?
O montu ver. Son. Evet. Ben öyle hatırlıyorum.
Ha?
Telefon geldi çünkü.
Ha.
Elimde telefon. Gittim.
ellilik yok mu?
Telefonla devam ettim.
Dikkat et, kaka devireceksin. Tamam, yok
Şimdi
Beceremedim.
herhalde. Onların hepsi onluk kızım.
yüz otuz, altmış, yüz yirmi altı, yüz yirmi beş.
Bir daha say bakalım, yetmiş beş olmuş mu doğru mu?
E, saydım doğru.
Evet.
Ben üstü kalsın dedim ya.
on, yirmi, otuz, kırk, elli,
bir, iki, üç, dört, beş, yedi buçuk tamam.
Abi sonra ver.
altmış,
Sonra ver.
Sana
yetmiş,
O bozuklar sana lazım olur.
yetmiş beş, yetmiş beş lira.
yetmiş beş.
Tamam.
Tamam. Doğru, oraya koy musun?
Bravo, doğru.
Abi üç tane su alacağım.
Şu, şunu önce şunu önce şunu koy canım. Nasıl bu alışveriş yapıyor? Önce parayı koy, evet.
Düzgün koy onları bak, onları da. Düzgün.
Alışverişçiliğime karışmayın.
Alışveriş.
Karışmayın yani.
Hı hı.
Kıza.
Bu öyle bir özel.